Kastamonu'da kenevir hem tarlaları hem sanayiyi canlandıracak. Kenevir tarımı yapacak kırk yedi çiftçi ile Anadolu Kenevir Endüstri Şirketi arasında sözleşme imzalandı. İmza törenine katılan Kastamonu Valisi Avni Çakır, kendirin Taşköprü tarımı için önemli bir ürün olduğuna dikkat çekti.
Kendir Taşköprü öyle bir özdeşleşmiş ki yani neredeyse taş, sarımsak kadar stratejik ürün haline de gelmiş.
Devletin kenevir üretimine verdiği desteklerle çiftçiler sözleşmeli üretimle kazanıyor, sanayideki ham madde ihtiyacı karşılanıyor.
Ekim sürecinin en önemli ikinci somut adımını atıyoruz. Bu bizim için büyük bir mutluluk. Birinci somut adımımız O S B'deki yer tahsisinin Anadolu Kendiri A Ş'ye yapılmasıydı. Bunu da geçtiğimiz aylarda sizin himayenizle, Sayın Valimizle yaptığımız toplantıda gerçekleştirmiştik. Bugün de bunu takip eden en önemli somut adım olarak kendini artık toprakla buluşturacak sözleşmeleri imzalayacağız.
Ortalama bin dekar alanda kendir üretiminin hedeflendiği ilçede kurulacak fabrika, ürünün yerinde işlenip değerlenmesini sağlayacak.
Fabrikayı yapmadan önce önce kaliteli kendirin, lif üretimine uygun kendirin e, yeterli miktarda üretilmesi gerekiyordu. Bu da e, yaklaşık olarak fabrikamız önümüzdeki yıl faaliyete geçecek. Bu yıl bu bahsettiğimiz miktarlar aslında deneme e, ve Ar-Ge ekimleri olacak. Fabrikamız iki bin yirmi üçte faaliyete geçtiğinde yaklaşık olarak ilk üretim, e, kapasitesi yıllık on beş bin dekar ürünün işleneceği bir fabrika olacak.